Elif, Halil ve köyün sessiz olarak anılan yaşlı kadının verdiği bilgilerle yasaklı tepenin eteğindeki noktaya doğru çıktılar. Ellerindeki haritada bu noktanın altında eski bir geçit olduğu işaretliydi. Toprağı biraz kazınca yosun tutmuş taş bir kapağa ulaştılar. Kapakta tuhaf semboller ve uyarı gibi Osmanlıca yazılar vardı. Halil, aldığı balyozla kapağa sertçe vurdu. Taş parçalandığında havaya yoğun bir çürümüş et ve nem kokusu yayıldı. Aşağıya inen taş merdivenler görünüyordu. Her adımlarında ayaklarının altında eski kemiklerin çıtırtısı duyuldu. Elif'in kalbi hızla atarken Halil önden gitmekte ısrar etti. Tünelin duvarlarında kurumuş kan lekeleri ve taşa oyulmuş garip şekiller vardı. Bir tanesi gözlerinden siyah sıvı akan bir figürü gösteriyordu. Elif durdu ve fısıltıyla konuştu. Bu bir koruyucu değil, bu bir muhafız. Tam o sırada tünelin içinden derin, boğuk ve hırıltılı bir inilti geldi. Halil el fenerini salladı. Işık bir an titredi ve önlerinden bir gölge geçti. O an arkalarındaki taş kapak gürültüyle kapanıverdi. Artık geri dönüş kalmamıştı. Elif'in elleri titredi. Halil'e döndü ve kısık sesle konuştu. Bu bir tuzak. Bizi çağırdılar çünkü hazineyi koruyan artık uykuda değil. Tünelin derinliklerinden yankılanan ayak sesleri yaklaşıyordu. Ama bu bir insana ait değildi.